Tekrar merhabalar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ördük. Buradan itibaren 17 sıra oldu. Şuradan itibaren 4 1 2 yok. Şurası 1 2 3 4 sıra eşit bıraktım. Yani aynı hizada bıraktım. 5 ilmek kenar ilmeği, 5 adet püskül. Şu arada da 5 ilmek kalana kadar buradan ikişer ikişer geldim. 5 ilmek kaldıktan sonra 4 sıra püskülü hiç değiştirmeden yaptım. Her iki tarafta da. Bu arada şurada örerken ajurları kaydırırken ortadan koyduğum için çok çabuk bu kenara denk gelecekti. Ben iki sırada bir şöyle iki ajuru üst üste yaptım. İki tane kaydırdıktan sonra iki tane üst üste yaparak birazcık bu kenara kayma işini geciktirdim yani. O şekilde yaptım. Şuralarda göreceksiniz, şöyle yakından gösterirsem. Mesela şurada iki tanesini üst üste yapıp sonra iki tane kaydırıp sonra yine iki tane üst üste şekilde ajurları o şekilde yaptım. Şimdi 4 sıra aynı hizada yaptıktan sonra ikişer ikişer her iki taraftan azaltarak 2 sıra püskül daha yapıyorum. Aynı şuradaki gibi. Şurada bakın 1 2 3 4 sıra aynı. Şurada 1 2 tane içeriye giriyorum. Evet, şöyle gösterirsem 2 tane içeriye 2 sıra püskül yapacağım. İkişer ikişer içeriye girdikten sonra sonraki sırada ortadan boşluk bırakacağım. Şimdi videonun kısa olması için yine durduracağım. Ben bu iki sıra iç içe ikişer ikişer azaltarak yapacağım. Sonra tam en ortasından 3 ilmek ayırarak ikiye böleceğim şu kısmı.
Şimdi durdurayım. Dediğim gibi şu kısmı ikişer tane içeriden başlayacak şekilde azaltmaya başlıyorum. Bu arada 30 yapıyor. 5, 5, 5, 10, 5. 15'te kenardan 85 ilmek başladığım için yani şu aradaki püskül sayımız 55. 55 adet püskülümüz var. Şimdi kenarlardan bir buradan bir buradan ikişer azalttığım için 51'e düşecek. Daha sonra yine 51'den 47'ye düşecek sanırım. 51, 51, 50, 48'e düşecek. Evet. Sonra onu 2'ye, ortada 3 tane bırakıp kenarlardan eşit bir şekilde göstereceğim. Sayısını söylerim size biraz sonra. Şimdilik durduruyorum. 2 sıra yapıp geliyorum. Evet, ben püskülleri yapmadan önce şurayı ayırıp iyice baktım, saydım. 2 sıra değil, tek sıraymış arkadaşlar. Yani içeriye ilk bir sıra yapıp sonra ortasını ayıracakmışız. Şimdi dikkatli bir şekilde ayırarak baktığımda bunu gördüm. Onu da hemen size söyleyeyim de sonradan siz de videoyu kapatıp iki sıra yapıp sonra döndüğünüzde yanlış olmasın. Tek sıra kaydırıyorum, kenarlardan ikişer tane azaltıyorum. Yani 51'e düşüyor. Sonra ortasını açıyoruz. Ondan sonra o şekilde devam ediyormuşuz. Bazen göz yanılması olabiliyor. Püskülleri iyice ayırıp baktığım zaman fark ettim ki tek sıra yapmışım. Yanlışlık olmasın. Ben bu arada o tek sıra püskülün koymaya devam ediyorum. Şimdi durdurayım ki hızlı bir şekilde öreyim. Evet arkadaşlar, iki tarafa da birer şey içeri girdik. 2 ilmek azaltarak bir sıra hem arkasına hem önüne yaptık. Şimdi burada 51 ilmek var. Tam ortasını işaretledim. 3 ilmek ayırdım bakın. Kolaylık olsun diye. Burada 24 ilmek var. Bu tarafta da 24 ilmek var. 48 yapıyor. 49, 50, 51. Yani tam 51. Şimdi Buradan yine 2 tane eksiltiyorum. Yani 24'ten 22'ye düşecek. Bu aradaki 3 ilmeği de bırakacağız. Yapmayacağız. Yani 22 ilmek püskül yapacağız. Bu sırada bu tarafa da aynı şekilde şuradaki görünüyor. Biraz daha şöyle çekeyim. Yani şu ayrımdaki şu sıradaki sırayı yapıyoruz. Bundan sonraki sıradan ben buraya ajur koymuşum şöyle V şeklinde. Şuralara doğru da koymuşum ama buraya koymayacağım. Aynı şurada yaptığım gibi, yani şurada yaptığım gibi şuradan sanırım, dur bakayım, 1 2 3 4, şu 4 ilmek kala, 4 püskül kala bitmesine, yani şöyle yaptığımızda şu kalbin de son iki sırasında buradan 2 2 2 artırarak şurayı şöyle biraz yuvarlak olsun istiyorum. Aynı şu köşede yaptığımız gibi yapacağım. Ama şu araya ajur koymayı düşünüyorum. Hani şuradaki ajurlara uyum sağlasın diye. O da ilk değil, ikinci sıranın ikinci sıraya ayırdıktan sonra buraya 3 ayırdık. Sonra 2 üstünden 2 bu taraftan, yani 7 ilmek olacak. Bu 7 ilmeğin tam ortasına bir tane ajur koymuşum. O şekilde devam edeceğiz. Şimdi bu çift ip olunca birazcık ipler karışıyor. Birini bir tarafa, birini bir tarafa koyarak yapıyorum. Bu arada kafamda yeni bir tasarım var. O da yine böyle çift renkli olacak. Önce bir tane örnek yapayım. Sonra sizlere yapılışını gösteren bir video çekerim. Direkt çekemiyorum çünkü yanlışlıklar oluyor. Sökmem gerekiyor. Video çekiyorsunuz, videoda anlatmış oluyorsunuz. Onun için notlar alıyorum. Bir tane örüyorum. Ondaki hatalarımı giderecek şekilde Ondan sonra sizlerle paylaşıyorum. Evet. 2 tane püskülü normal ördüm. Şimdi o 3 ortada işaretlediğim 3 ilmeğe kadar püskül yapıyorum yine. Bu iki renkli benim çok hoşuma gider. Özellikle de bir tarafı farklı, bir tarafı farklı. Arada çizgi çizgi oluyor. Çift, dediğim gibi çift renkli bir tasarım. Bunu örerken aklıma geldi. Deneyeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi 24 ilmekin kenardan 2 tane daha içeri girdik. 22 ilmek püskülü yapıyorum. 2 tane daha yapıyorum. İşareti çıkarttım. Buradaki 3 tane ilmeği normal örüp püskül yapmadan geçiyorum. Sonra yine burada 2 tane ilmek öncesine kadar püskül yapacağım. 2 tane püskülün üstünü normal örüp devam edeceğim. Arka tarafına da koyayım bu şekilde. Siz de aynı şekilde yapın. Biraz sonra tekrar bir araya gelelim. Tekrar merhabalar. Evet, her iki tarafa da koyduk. Ortaya açtık. Şimdi burada 22 var. Şimdi bunun üstüne 3 sıra daha gideceğiz. Şuraları azaltarak, yani ikişer buralardan aldığımızda 22, 18 kalacak. Ondan sonra 2 daha alacağız. 14 kalacak. Sonra 2, 2 daha son kez aldığımızda 10 ilmek kalacak. Aynı şekilde bu tarafta da. Daha sonra şurada göstereyim. 3 sıra yapacağız. Şurada Bu ikincinin 7 ilmekten sonra koymuşum ama şurada çok yakın olmuş. Onun için bir sıra daha yukarıda koyacağım. Şu bitmesinden önceye koyacağım. Ajuru tek koyacağım bir de. Bir de arkadaşlar burada bu bittikten sonra, yani kalbi tamamladıktan sonra şu çerçevemiz bakın kenardan geliyor ya. Ben şimdi burada ajur koymuşum ama bunda dediğim gibi püskül yapacağım. Şöyle söyleyeyim. Yani ikinci sırayı da yaptıktan sonra şöyle burada 3 sıra yapacağız dedik ya. 1 2 3 sıra daha yapacağız bunun üstüne. Bir sıradan sonra, yani 2 sıra kaldığında nereye denk geliyor? Şöyle şuraya denk geliyor sanırım. Yani şuradaki 1 2 3 ve 3 sırada ikişer ikişer burayı fazlalaştıracağım. Şu yandaki 5 tane olanı çoğaltacağım. Neyse yapayım. Beraber göstereyim. Şimdi ben bu sıra üstüne ikişer tane azaltarak yapıyorum. Daha sonra tekrar videoya başlayacağım. Göstereceğim. Şu yanlarda nerede koyacağımı göstereyim. Kafanız karışmasın. Zaten artık bakın şuradan ayırdığımız için kalp şekli hemen hemen belirginleşti. 3 sıra daha yaptığımızda böyle kalbimizi tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar, kalbi bitirmemize son 2 püskül kaldı. Şimdi bu ortaya bu sıra giderken bu ortaya ajur başlıyorum ve şu kenar püskülünü 2 tane bu tarafa doğru genişleteceğim. 5 tane kenar ilmeği. Burada 5 tane püskül yapıyorduk. 7 püsküle çıkartacağım sadece.
5 oldu. 2 tane daha yapıyorum. Devam ediyorum. Birinci püskülü ördüm. İkinci püskülü içeriye doğru ördüm. Evet, şu orta ajur yapacağımız yere kadar püskül yapayım. İki tane içeriye girdim. İki tane de bu taraftan içeriye gireceğim. Şu ortada ajuru kuracağımız yeri göstereceğim. Evet. İki tane buradan normal örüyorum. Bu arada 7 idi. Biliyorsunuz 7 ilmek. 3 tanesini örüyorum. 1, 2, 3. Bir tane artırıp ikisini bir örüyorum arkadaşlar. Buraya bir tane ajur koymuş olduk tam orta ilmeğe. 2 ilmek burada öreceğiz. Bir tane de burada ördük. İkisini bir ördük. Yani 3 ilmek tam ortaya koymuş olduk. Buradan yine 2 tane normal örüyorum içeriye. Yine buradan 2 tane iç kısmında kalacak şekilde şuraya püskül yapıyorum bu araya. Sonra şu kenar ilmeğinden 2 ilmek öncesinden püskül yapmaya başlıyorum. Bu şekilde ikişer ikişer burayı artırıyorum. Bu püskül sırasından sonra bir sıra daha püskül koyuyoruz ve kalp püskülleri tamamlanıyor. Ondan sonra arada çerçevemizi tamamlamadan önce arada bir sıra daha kenar çerçevesine koyacağız. Orayı göstereyim. Sonra da kapatmayla bitireceğim bu videoyu. Evet arkadaşlar, kalbin son püsküllerini de koydum. Artık tamamlanıyor. Şimdi kalbin üstüne artık püskül yapmadan şöyle yaklaştırayım. Şu kenarlarında Bir sıra daha kenar püsküllerini yapacağız. Daha sonra da tamamını yaparak kapatacağız. Aynı şu en altta yaptığımız gibi, en altta olduğu gibi. Yani siz şimdi şu sırada olduğu gibi, ikinci sırada yaptığımız gibi burada bir sıra daha püskül, kenar püskül yapacağız. Buralara artık püskül yapmadan buraları düz geçeceğiz. Ondan sonra da kapatıyoruz. Yani sadece şu kenarlara birer sıra püskül yapacağız. Daha sonra da sonraki püskül sırasında kapatacağız. Bu arada bu ortadaki ajur yerini de göstereyim size. Şurada mora denk geldi. Bir yapmıştık. Sonra iki kenara doğru V şeklinde açılan bir püskül, ajur yaptık V şeklinde. Evet, bir videonun, bir modelin daha sonuna geldik. Burası ön yüzü. Bakın arka tarafını da göstereyim. Daha koyu tabi düşüyor. Şöyle püsküller dağınık duruyor. Evet. Şöyle açtığımız zaman, evet, uzaktan bakıldığında burası da tamamlandığında bir lifimizin daha sonuna geldik. Yeni bir modelde tekrar bir araya gelmek için sizlere iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Sevgiyle kalın, huzurla kalın. Hayırlı akşamlar.